Herkese merhaba. Hudapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun anayasanın 4. maddesinin değiştirilmesiyle ilişkin açıklamaları bir hayli tartışmalara neden oldu. Şimdi tartışmalar devam ederken üstüne bir de kalkıp ahma anlatır gibi tek tek söyledim, buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. Biz sadece anayasanın 4. maddesini konuşuyoruz gibi açıklaması bu gerginliği de zirveye taşıdı. Şimdi bu tartışmalar devam ederken Tayyip Bey'in anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili bizim açımızdan bir sıkıntı yok, bu konudaki duruşumuz, tutumumuz bellidir açıklaması biraz bu gerginliği azalsa da artçılar devam edecek gibi görünüyor. Şimdi her şeyden önce Yapıcıoğlu'nun tarzı ve tavrı hiç hoş değildi. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz ve az çok birbirimizi tanıyoruz. Anayasanın 4. maddesinin değiştirilmesini istemenin altta yatan sebeplerini de tahmin edebiliyoruz. Yani kimse ahmak olduğu için itiraz etmiyor veya konuyu tartışmıyor. Satır aralarını okuyabildiği için itiraz ediyor. Biz millet olarak birbirimize siyasette de özel hayatımızda da açık, dürüst ve şeffaf davranmıyoruz çünkü. Ben aslında Hüdapar'dan çok Hüdapar'ı meclise taşıyan Tayyip Bey'e kızgınım. Bunu genel seçimde de kaleme almıştım. Tayyip Bey özellikle muhafazakar kadınların haklarını onlara kazandırmakla ilgili anlatan, bununla övünen bir siyasi lider. Ben de bu konuda başörtü hususunda kendine her zaman teşekkürlerimi dile getiren bir insanım. Fakat bu kazanımları seçimi kazanmak uğruna bir partiyi ortaklığına alarak, meclise taşıyarak kaybetmemizi ya da kaybetmemize sebep olacak yolları döşemesini hiç anlamıyorum ve kabul edemiyorum. Bununla birlikte Yapıcıoğlu'nun anlayamadığı veya göremediği bir husus var. Şimdi anayasanın ilk 4 maddesi veya 4. maddesinin değiştirmesine ilişkin itirazları belli bir kesimden geldiğini düşünüyor. Buna yönelik konuşmalarını yapıyor. Şimdi aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan özellikle kadınları ayrım yapmaksızın söylüyorum. %99'u Cumhuriyet'te ilgili bir sorun yok. Bunlar rahatsız değil. Hatta geçmiş dönemde öcü olarak tanıtılan laiklikle barışmış durumda. Çok da enteresan bir durum var aslında ülkemizde. İşte laikliği benimseyen insanların yönettiği bir iktidar döneminde laiklikten, muhafazakar yaşam tarzını benimseyen insanlar yönettiği bir iktidar döneminde dinden uzaklaşıyoruz. Bunu da üzerinde konuşmamız gereken ve tartışmamız gereken bir husus olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz haftalarda Instagram birkaç günlüğüne kapatılmıştı biliyorsunuz. Ve bu Instagram kapatıldığında itiraz edenlerin başında gelen kesimden de başörtülü ve fenomenler ve başörtülü kadınlar vardı. Şimdi Instagram'ı kapatıldı diye bu kadar itiraz eden kadınları sosyal hayattan izole etme yönelik bir takım çalışmaları bu kadının kabul edeceğini düşünmek akıl dışı gerçekten. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Hüdapar'ın ve cemaatlerin nasıl bir Türkiye istediklerini tahmin edebiliyorum. Ve bu istedikleri Türkiye'de de biz kadınlara nasıl bir rol biçtiklerini de öngörebiliyorum. Benim itirazım buna. Onun için anayasanın ilk 4 maddesi veya 4. maddesi değiştirilmesini talep etmek veya konuşulmasını istemek, Türkiye'de sistemin değişmesini istemek ve bu sistemde de biz kadınları işte daha çok eve kapatmak, farklı bir misyon yüklemek olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte Zekeriya Yapıcıoğlu'na dindar bir, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan dindar bir kadın olarak çok samimi olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Sayın Yapıcıoğlu, keşke bu anayasanın 4. maddesi değiştirmesiyle ilgili itirazınızı bu dönemde bu şekilde yapmasaydınız. Hiç yapmasaydınız ama özellikle bu dönemde yapmasaydınız. Çünkü biz millet olarak işte Diyarbakır'da 8 yaşında öldürülen, ailesi tarafından öldürüldüğünü inandığımız bir kız çocuğuna ağlıyoruz. Ve üzerinden bu kadar uzun zaman geçmesine rağmen katili bulunamadı. Ve üstelik bu kızın cinayeti de sizin partinizle ilişkilendiriliyor. Tabii ki ben bunu doğru veya yanlış olarak söylemiyorum. Sadece ilişkilendirildiğini söylüyorum. Siz bu iddiaya partiniz itiraz etti. Ama keşke bu itirazınızı, bu Narin'in katilini bulmasıyla ilgili talepleri daha yüksek sesle siz dile getirseydiniz. En azından bu konuyu biraz erteleseydiniz. Ve şunu da bilmenizi istiyorum. Ne zaman Hüdapar'la ilgili bir yazı kaleme alsam veya bir işte video hazırlığı aşamasında olsam çevremdeki muhafazakar dindar arkadaşlardan uyarı alıyorum. Ayşe dikkatli ol. Şimdi aynı inançta olduğumuzu iddia ettiğiniz bir insan olarak size bunu söylüyorum. Bu kadınların sizin partinizden, sizden bu kadar korkmaları, işte başına bir şey gelebilir uyarısı yapmaları normal mi? Yani bence anayasanın 4. maddesinden önce sizin bu anlayışı değiştirmeniz gerekiyor. Bunun üzerinde biraz düşünmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.